Kanala ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün izlemesi ve yapması çok zevkli bir numara göstereceğim. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz hemen başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde elimde sekiz tane kart var. Ben bu şekilde yüz kartları kullanıyorum. Şöyle kızlar ve jokerler olmak üzere. Şimdi e, numaranın başında seyirciye gözleriyle bir tane kart seçmesini söylüyorum. Seyirci olmadığı için bunu e, hem nasıl yapıldığını gösterip hem de size gösteri yapacağım. Şimdi seyirci olmadığı için ben seçiyorum. Burada tabii kanalımızın da ismi olan Maça Joker'i takip edeceğiz. Nasıl yapıldığını bir tur sonra yine göstereceğim. Şu şekilde gösterdikten sonra seyircimizin kartı Maça Joker olarak belirledik. Şimdi şu şekilde bir bana bir sana, bir bana bir sana, bir bana bir sana, bir bana bir sana şeklinde başlıyoruz. Şimdi önce bu desteği gösteriyoruz. Diyoruz ki kartım burada mı? Hayır, burada değil diyor. O zaman kartı burada olmak durumunda. Şu şekilde kartını, kartları alıyoruz. Tekrardan bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana. Tekrardan herhangi birisini seyirciye gösteriyoruz. Diyoruz ki kartım burada mı? Hayır, burada değil diyor. O zaman kartı burada olmak zorunda. Kartı burada. Tekrardan alıyoruz. Bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana. Şimdi son kez soruyoruz. Bu defa önce bunu soralım. Kartın burada mı diyoruz? Evet, burada diyor. Ve kartları şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ve kartları bu defa açmaya başlıyoruz şu şekilde. Bir buraya, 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 bir buraya. Ve sonra sola dolaşacağım. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya ve şu şekilde kartları açmayı bitiriyorum. Ve seyircinin kartını bulmaya başlıyorum. Şöyle. Seyircinin kartı Joker'di, siyahtı, maçaydı ve seyircinin kartı tabii ki de maça Joker'di. Şimdi bir kez de nasıl yapıldığını gösterirken farklı bir kartta göstereceğim arkadaşlar. Ee, daha iyi anlayacaksınız. Şu şekilde e, küçük bir, çok küçük bir setup'ı var. Hemen gösteriyorum. Şöyle jokerleri ve kızları ayırıyorum. Şimdi burada e, şu sıralama önemli. Karo, maça, kupa, sinek. Yani bir kırmızı bir siyah ve e, karo, maça, kupa, sinek sıralaması bizim için önemli. Şöyle karo, Maça, kupa ve sinek. Bu şekilde sıralayıp üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra seyirciye sekiz tane kartla bir numara yapacağımızı söylüyoruz vesaire. Buradan bir tane kartı gözüyle seçmesini söylüyoruz. Diyelim ki bu defa kupa kız seçilmiş olsun arkadaşlar. Ee, hemen başlıyorum. Şimdi önce kendimi alıyorum. Bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana. Önce kendimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi seyirciye hangisini görmek istediğini söylüyorum. Diyelim ki bunu demiş olsun. Bakıyorum kupa kız burada değil. Kupa kız burada olmak zorunda. Evet, kupa kız burada. Şimdi e, üç kere yapacağım. İlkinde en üste koyuyorum. Seç, yani kartın olduğu grubu. Tekrar bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana. Diyelim ki bunu seçmiş olsun. Buraya bakıyorum. Kupa kız burada değil. Kupa kız burada olmak zorunda. Evet, kupa kız burada. Bu defa alta koyuyorum arkadaşlar. Bir üst, bir alt, bir üst yapacağız. Tekrar bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana. Tekrardan hangisini bak görmek istediğini soruyoruz. Diyelim ki bunu demiş olsun. Kartı burada değil. O zaman kartı burada olmak zorunda. Şimdi burada deyince tekrar üste koyuyoruz. Bir üst, bir alt, bir üst. Numaranın çoğu bitti arkadaşlar. Şimdi sola doğru açacağım için önce bir tane soldan başlıyorum. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Şimdi soldakini alıyorum. Bu defa önce yani sola doğru açacağım için önce bir tane sola, sonra bu tarafa açacağım arkadaşlar. Burası önemli. Şimdi buraya, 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 buraya. Burada en son iki tane kart kaldı. Bunu da şu şekilde açıyorum arkadaşlar ve numara bitmiş oluyor. Şu şekilde kartları gösteriyorum. Kartın kızdı. Kartın kırmızıydı. Kartın kupaydı ve kartın kupa kızdı. Oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.